kaymakamlık olarak, valilik olarak tarım orman Müdürlüğümüz, orman işlem müdürümüz olan Lavantokokulu başlar inşa ettik. Ve buraya e, turistler gelmeye başladı. Tabi malum pandemi süreçleri yeni yeni bitmek üzere. E, bu pandemi şey, iyi şekilde değerlendirdik ve şu anda orası turistlerimizin e, teveccühüne açık halde turistlerimiz gelmeye başladılar. Mutluluk veren bir bitki her şeyden önce. Yani e, evet Zahmeti var ama yani biz çok mutluyuz onun her türlü işlemini yaparken. Dikiminden, ısıtılana kadar, yağını çıkartmasına kadar hepsinde büyük bir mutlulukta, büyük bir özveriyle çalışmaya çalışıyoruz. İnsanların çok ilgisini çekti. Biz zaten tıbbi amaçla dikmiştik lavantayı ee, ama insanlar e, görseline çok rağbet gösterdiler ve o yönden de çok ziyaretçimiz oluyor.